Herkese tekrardan merhabalar. Bugün mutfağımda Ramazan ayının vazgeçilmezi olan Ramazan pideleri hazırladım. Öncelikle sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Yumuşacık bir pide oldu. Ben bunu özel bir tarif ile ekşi mayalı olarak hazırladım. Sizler de gerçekten denediğinizde çok beğeneceksiniz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Derince bir kaseye beş su bardağı un ekledim ve ortasını havuz haline getirdim. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk su bardağı ılık su ve otuz beş gram toz ekşi maya ekliyorum. Homojen hale gelene kadar bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve yoğuruyorum. Hamurumu hazırladım ve mayalamaya bırakıyorum. Hamuru mayalanırken üzerine sürmek için özel bir karışım hazırlayalım. bir yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum ve karıştırıyorum. Hamurum bir saat kadar mayalandı. Bu şekilde tepsiye aktardım. Üzerine özel sosunu da döktüm. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi elimle bu şekilde yuvarlak şekiller oluşturuyorum. Tam bir pide görünümüne kavuşması için tırnaklarımla yuvarlak şekiller veriyorum. Orta kısmını ise yine tırnaklarımla baklava dilimi şekli veriyorum. Pidecilere taş çıkartacak bir tarif. Sizler de evlerinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Eğer elinizde ekşi maya yoksa eğer normal toz mayayla da bu ölçülerde yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ekşi mayalı olaraktan da denerseniz eğer gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde her yerine sosunu da yaydım. Son olarak kenarlarına susam, orta kısmına susam ve çörek otu serpiyorum. Ben tepside on beş dakika kadar dinlendirdim. Ondan sonra fırına verdim. Fırında ise iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirebilirsiniz. Eğer fırınınız çok kuvvetliyse ısısı yüz seksen derecede pişirmenizi öneririm. Görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hoşça kalın.